Konuşmak istiyorum.
Mı?
İşini düzgün yapsın abi. Kesinlikle katılıyorum. Zaten bu tip şeyleri şikayet etmediğimiz için, belki de üstte durmadığımız için, alıştığımız için bu sisteme kimse işini yapmıyor. Sadece aradığım firmaya çok böyle okkalı bu lafları çaktım. Dedim ki bir vurgu yapıyorsanız o vurgunun hakkını vermek zorundasınız. Bunu yapamıyorsanız, hele bir de yani işin içinde geldik yoktunuz mantığıyla hala bu iş iki bin yirmi ikide devam ediyorsa yapmayın dedim bu işi yani. Onlar beni bilmez, ben kimim, adımı görüyordur da tanımıyordur etmiyordur. Hani kalkıp da şey yapacaktı herif değilim. Hani git giderim sizi sosyal medyada paylaşırım. Ne zaman yaptım böyle bir şey de. Ama dedim yapmayın bunu yani. Düzgün yapın kardeşim işinizi. Bir de bana diyor ki biz bu konuda diyor aşırı hassasız diyor. Biz diyor bu konuda en, en önemli kriterimiz bu diyor. Hata payı yok bizde diyor. Belli amına koyayım yok.
Sikko sikko sipariş verir. Bir lira bahşiş vermez. Üstüne bir de duyar kasar. Bakalım yine ne saçmalayacak.